Selamun aleyküm canını yediklerim. Bugün sizlerle birlikte A'dan Z'ye Khufra serisiyle karşınızdayım. Bu videodan sonra var ya, yemin ediyorum Khufra'yı böyle ezberleyeceğiniz, hepiniz birer Khufra player oyuncusu olacaksınız arkadaşlar. Size bunun garantisini veriyorum. Bugün Khufra'nın bütün inceliklerini size öğreteceğim. Yani bu videoyu izleyin. Bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi var ya, hoş bulduk sesinizi duyar gibiyim. <laughs> Buradan anladım ben. Siz anladınız. Bunu kemik kitle bilir sadece bu hoş bulduğu. Gerçi herkes bilir lan, bir tek kemik kitle bilmez ki. Beni çoğunu zaten oradan tanımıyorsunuz bu oğlum. Hoş bulduk. Mahir'in kanalından. Oradan biliyorsunuz. Neyse, laf uzatmayalım arkadaşlar. A'dan Z'ye Khufra serisi yani sıra Khufra'da arkadaşlar. Khufra'yı çok istediniz ve ben iki gözümün çiçeğini bugün size öğreteceğim arkadaşlar. Bütün inceliklerini size öğreteceğim bu maçı. Siz hiç merak etmeyiniz. Ama öncelikle videoya bir like ve bir yorum atarsanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü izlenmelerimiz düştü arkadaşlar. Bayağı bir düştü. Çünkü uşak sınav haftasında, biliyorum sınavlarınız var, okulunuz başladı. Yapacak bir şey yok. Ben de bunun farkındayım. Sıkıntı etmiyorum. Ama videoya bir like ve bir yorum atarsanız cidden çok mutlu olurum. Kanala da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ve maçımıza devam edelim. Sen buff mı çalacaksın? Şimdi arkadaşlar Khufra'nın önce skill'leriyle başlayayım. Çoğunuz zaten Khufra'nın skill'lerini bilirsiniz ama yine de başlayayım skill'leriyle. Arkadaşlar Khufra W'su ile birlikte skill geçirmiyor arkadaşlar. Herhangi bir skill'i oba kesti, helal lan. Khufra W'su ile birlikte arkadaşlar hiçbir skill'i geçirmiyor. Sadece fiske atabilirler. Zaten büyük bir nerf yemez arkadaşlar. Önceden fiske de atılmıyordu. Yani çok önceden illet kanser bir heroydu. Şimdi sadece skill atmıyor. Ondan sonra cima bakın. Büyü direnciyle bakın. Büyü direnci 24, fiziksel savunma 37 değil mi? Şimdi bakın. 31'e 48. Büyü direnciyle fiziksel direnciniz arkadaşlar artıyor top formundayken. Bu da mükemmel. Zaten bu heronun topu mükemmel ya. 10 numara 5 yıldız. Bakın şimdi size bir şey daha göstereceğim. Hareket hızına bakın 265. Şimdi hareket hızına bakın 357. Ya arkadaşlar W ile birlikte hem hareket hızı kazanıyor, hem fiziksel hem büyü direnci kazanıyor, hem skill geçittirmiyor. 10 numara 5 yıldız bir şey değil mi bu heronun W'su? Yani bayılıyorum bu heronun W'süne. Ghost kanka sen bunu al. Hızlıca al artık, ölmeyelim. Q'suna gelecek olursak arkadaşlar birazdan yani skill açısını öyle göstereyim. Onun öncesinde pasifini zaten anlatmama gerek yok, biliyorsunuz. Şöyle bir şey atıyor, bir şey atıyor. O size geri can olarak geliyor. Bu her 11 saniyede bir oluyor arkadaşlar. 11 saniyede bir böyle canınızı yeniliyorsunuz. 370 saniye yani 370 HP falan geliyor, artı 370. Bence gayet güzel. Ben Khufra'nın pasifini çok severim. Şimdi Q'su açıldı arkadaşlar. Khufra ile arkadaşlar yapabileceğiniz ilk en önemli şey Q'sunu kimlerden hareket yaparız. Bekle bekle, girme. Ulan sana dedim ki girme girme. Ki bekleseydin oğlum, ne değişecekti ki? Bak beni keseceğini sanıyor da kesemez. Oy, yakma geleydi öldüydüm. Kestiniz mi? Yok. Ulan bak bir fight'ı beklemediniz ya. Üf, üf. Beni niye dinlemiyorsunuz ki ya?
Khufra'nın arkadaşlar Q'sunu çimlerden yapmanız gerek hareketini. Çünkü açıkta yaparsanız herifler atlayacağınızı bilir. Bir atacağım diye öldüm. Kuleyi ben takladım. Goz! Beni beklemedi ki, geberdin. Kuleyi tabi sen taklan. Öldün ben önceden gidip kill alacağım diye. Ben Q'mu beklediğim zaman kaçırmam. Bilmiyor musun? Nickime bak ya. Oha! Oha! Şerefsizlere bak. Şerefsizlere bak, bana nasıl pustular. Şöyle base'imi atayım da. Allah'ım ya Rabbim. Diğer bir Q'sunun niteliği arkadaşlar, Khufra'da en önemli bilmeniz gereken diğer şey pozisyonunuzu çok iyi almak. Çünkü Khufra fight'ın ortasına girebilen bir hero değildir arkadaşlar. Böyle fight'a geriden dahil olacaksınız. Q'nuzu bekleteceksiniz, böyle giyeceksiniz. O yüzden arkadaşlar geriden durmanız ve pozisyonunuzu iyi almanız lazım. Zaten iyi bir Khufra oyuncusu olmak istiyorsanız o attığınız, beklettiğiniz Q'yu tutturmak zorundasınız. Q'yu tutturamazsanız arkadaşlar iyi bir Khufra oyuncusu değilsiniz. Yani boşa oynuyorsunuzdur, ben neyse demesi. Her attığınızda da tutturulacak diye bir şey yoktu arkadaşlar. Çoğunu tutturmanız lazım. O nereye gitti lan o? Bunu kesemeyiz ki la. Yani meselesi Q'da. Ultiler mi acaba? Ultilemedi, güzel. Ultisine gelecek olursak arkadaşlar, ama anlatamıyorum ki, havamı karartıyor. Sen benim günümü kararttın, ben senin geleceğini karartacağım. Merak etme Helcurt sen. Öyle kill veriyoruz oğlum. Ultisi arkadaşlar böyle duvar kenarına atmaya özen gösterin. Çünkü duvar kenarında stun vuruyor. Fiske ulti kombosu var. Onu da yapabilirsiniz. Denk gelirse size göstertirim yine. Sıkıntılı maç. Hem de bayağı bir sıkıntılı maç. Ama art maçları her zaman severim arkadaşlar, bilirsiniz. Ah ah. Ah, bir saniye flame shot mı girmiş? Bir saniyeyle ölmese kesti daha dönüp. Ben onu stun'a vurduydum. Oğlum sen ne yapıyorsun lan deli? Manyak lan, beni şey mi sandın sen? Beni nasıl keseceksin? Onu atar çıkarım. Silvana'ya da skillini attırmadım. Gidemem ki şimdi, Helcurt var. Turtle'a girecekler. Yo. Arkadaşlar çok zor bir maç ya. Valla. Denemez. Ya bırak beni ulan. Manyak herif la. Biri de geliyor direkt ultiyi basıyor ya. Bak Helcurt da beni bekliyor ha. Kes. Kes kes, sattırdım, kes. Güzel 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 güzel. Benim ölmem hiçbir şey ifade etmez. Hatta onu bir daha sattı. Lan! Adam ne kurtardı la. Adam ne kurtardı la.
Khufra'da bilmeniz gerekenler bunlar arkadaşlar. Artık böyle bir dakika. Hala boğazım ağrıyor ya. Artık anlattığıma göre arkadaşlar 5 dakikada anlattım lan. 5 dakikada sizi global yaptım, görüyor musunuz mu? <laughs> Artık maçıma odaklanabilir miyim? İzniniz verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık şovuma başlayabilirim. Çok güzel. Aa, double kill almışım lan. Sen ne yapıyorsun sen he? Hiçbiri şu kadar tilt değil. Ben de tiltim oğlum. Nasıl tilt olmayayım? MMR'ımın derdine düştüm. Yalnız çok güzel maç geçiyor ya. Ben zevk alıyorum. Kaybetsem de atarım arkadaşlar. Önemli olan zevkli maç geçmesi. Ama Ekrem Beytar her zaman son sözü söyler bilirsiniz. Ben Khufra oynarken böyle hiçbir zaman pes etmedim. Etmem de. Ah, biraz daha erken zıplasaydım. Belki. Yanına doğru yaklaşabilir diye Q W atıyorum. Arkadaşlar sizin takım arkadaşınızı da korumanız lazım. Karşıda skill'i böyle yanınıza gelebilecek bir oğlan varsa. Önünüzde duracaksınız. O ne yapıyor lan? Khufra lan lan lan, Helcurt geliyordu da. Ultimi bir yere atıp atmamak arasında çok kararsız kaldım. Kuleyi alabiliriz aynen. Buff'ı var mı Helcurt'un? Orayı da aldık. Geliyorum, bekleyin, geliyorum. Cana bak. Lan kim teleport girmiş? Silvana. Bekle. Bekle bekle bekle. Atamaz skill. Tamam. Lan Q bak. Bakın mesela ben de Q kaçırıyorum arkadaşlar yani. Siz de Q kaçırabilirsiniz ama kaçırmamaya özen gösterin arkadaşlar. O da var ya tamamen sizin içgüdünüzde kalmış arkadaşlar. İçgüdünüz iyiyse yani böyle nasıl diyeyim size, kaçırmamanız lazım işte arkadaşlar ya. Oraya girmemem. Helcurt nerede acaba? Q Helcurt'u kesmiş, gayet güzel. Aralarına girmemem lazım. Aslında hedef Freya'ydı da neyse. Girmeyeyim ya. Al bunu, al bunu, al bunu çıkak, al bunu çıkak. Bir gözüm çimde. Şu oğlanın benimle derdi ne la? La senin benimle derdin ne? Cavit satışlarda. Cavit, arpan bol geldi herhalde aslan. Keşke o hareketi yapmasaydım. Ölümsüzlük gelmen lazım. Ölümsüzlük gelmen lazım. Büyüdü ne? Neyse o da dursun orada ya. Bu elemanı kesemeyiz ki.
Şimdi ultilersen keseriz ama. Erittik güzel. Lan bende kalmasın ya. Bende kalmasın ya. Ölüp ölüp duruyorsunuz ama uşak. Bu ne oğlum? Tamam ultisini aldım, ultisini aldım güzel. Skill atamaz. Atamaz güzel. Fiskemi o yüzden attım. Bunu kesin lan sahnesinde. Güzel bari gider ayak onu da aldım. Gider ayak onu da aldım. Oh oh. Benden rahat yok. Gider ayak Helcurt'u da götürdüm yanımda. Harika harika. Gayet güzel bir takas oldu benim için. Lan o değil de size şey dedim ya. <laughs> Gerçek bir Khufra oyuncusu Q'yu kaçırmaz dedim ya. Dedikleri arka arkaya, dedikten sonra arka arkaya iki tane Q kaçırmam ne olacak? <laughs> Ulan kendime nazar değdiriyorum ya. Vallahi kendime nazar değdiriyorum ya. Farmım gayet güzel. Karşı Silvana'dan fazla kasmışım. Karşı Kagura'yla ortak kasmışız neredeyse de. Geleyim bakayım oraya doğru. Onu tekleyemezsiniz bence onu. Ama ultisini alırsanız daha iyi olur. Skill atamaz. Lan oğlum hasarın yetmeyecek sandım ya. Yok gelmedi. Hasar yetmeyecek sandım. Ultim boşa gitti ya. Güzel. Lord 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 lord. Lord la lord la lord la gelin la gelin la. Gelin oğlum gelin oğlum gelin oğlum var ya biçilmiş kaftan ya şu an bizim için. Onlar buraya gelene kadar var ya biz burada sabaha kadar ararız sabaha kadar. Görüşünüzü de vereyim hatta burada. Üst taraftan gelen olamaz arkadaşlar. Yo yo gelen olamaz. Tamam aldık çok güzel. Red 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 red. Gel abi gel abi gel abi. Abi gelmiyorsunuz ki abi. Şunu çıkmam lazım bir an önce eser şeyi. Kızgın ruhu çıkmam lazım. Şuraya bir tur ittireyim de. Ama hayır. Lan biz niye sürekli fight yapıyoruz? Lord'u almışız ya. Aa!
Ah! Nasıl duvardan geçemem? Nasıl duvardan geçemem? Kagura nasıl kaçtı oğlum orada ya? Ben skill vuramadım mı ben bu adama? Topla üstünden geçtim, ölmedi oğlum. Vallahi oyunda hile var ha. Topla üstünden geçiyorum, ölmüyor oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bizim Çence bak benden daha fazla asist yapmış. Ben ondan daha fazla kill almışım. Tam tersi olması lazım değil mi? Bu üçüncü ölmem beni çok bozdu ya. Moralimi bozdu. Lan Kagura nasıl ölmez orada oğlum? Üstünde topla iki defa zıpladım ya. Nesi var? Hadi şey çıktı desek. Yok aga. Vallahi açıklanamayan görsellerde vol bilmem kaç. Vallahi. Kanat gel. Şurada da kaçamadım zaten. Keşke Q'mu biraz daha fazla bekleteydim. Kaçardım o zaman. Lan vallahi sinirlendim şimdi ya. Tilt olmuş bir Ekrem Beytar. Kesin şunu ya. Akai ne yapıyorsa. Vallahi ne yapıyorsa. Ghost kaç. Ona da değdirdim. Gayet güzel, gayet güzel. Bekle, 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 bekle. Ulan oğlum bu maç çok uzayacak ya, belli. Geri çekilin arkadaşlar. Ölümsüzlüğüm gelsin, ondan sonra herifleriniz. Şu an geri çıkmamız lazım. 15-20 saniye. Hatta ne 15-20? Bir dakika lan. Bildiğimiz bir dakika ha. Tamam, buna ultisini attırırız. Ne olur ne olmaz diye ultimi attım arkadaşlar. Kaçmasın, kaçar maçar. Zorumuza gider. Ultim zaten 20 saniye bir geliyor. Hiç sıkıntı değil. Çıkmam lazım. Nerede girip nerede girmeyeceğinizi o kadar iyi yapmanız lazım ki. Bir tank var ya arkadaşlar, takımın her şeyidir. Tankınız yoksa hiçbir şeyiniz yoksunuz. Var ya, tank nedir biliyor musunuz? Böyle silah mermiyi tank kor arkadaşlar. Böyle her şey tank kor. Silah mermiyi şey yapar. Şarjörü çeker, böyle tetiği hazırlar. Sadece sizin o tetiğe basmanız kalır. Tank da budur yani. Anladınız mı? Size böyle anlatayım. Yani tank bir takımın her şeyidir. O yüzden sizin çok kusursuz oynamanız lazım. Çok kusursuz. Tamam Akai şov yapacağım, biliyorum, anladık. Ölümsüzlüğüm bekle bekle bekle, ölümsüzlüğüm gelmesi gelsin ya. Ölümsüzlük olmadan fight yapmak var ya, benim en son isteyeceğim şey. 7 stun'ı. Bozdu beni de. Oğlum ölmüyor lan bu. Gayet güzel.
Ha, tuttum tuttum tuttum. Üçünü dördünü tuttum. Üçünü dördünü tuttum da. Üçünü dördünü tuttuk da. Girer miyiz? Giremeyiz. Harika. Gayet güzel tuttum orayı arkadaşlar. Karanlıkken tuttum. Bak şimdi, bak şimdi. Helcurt gelir mi acaba? Gelir de. Karşıda AP durumu nasıl? Silvanna ile şey ver. Bir AEG'si çıkılabilir mi? Şey işte. Çayın çıkılabilir mi? Çıkılabilir. Niye çıkılmasın? Bekleme süresini fulleriz. Atlamayacağım. Freya beni bekliyor. Atlamayacağım. Tam buff'lar var. Buff'larına gidelim. Buff'ı al sen. Çalmam yok mu? Çalmayacağım ama. Bu tarafa doğru gitmemiş. Oo, biri yine aşağıda satmalarda. Yine aynı senaryo mu lan? Oğlanı havada tuttum. <laughs> Vallahi havayı karartığında tuttum ha. Lord'a saldır, Lord'a saldır, Lord'a saldır. Gel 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 gel. Helcurtları yok, Freya yukarıda. Şunuzu basayım bir görüşünüzü vereyim.
Takımın lordu katletti.
Kaçabilir mi la? Harikasın lan. Biri yukarıya gitsin. Ultile onu. Lan oğlum çektiğini çek, tuttuğunu çek, keseriz. <coughs> Bu arada <coughs> lan bu arada video şu lan <coughs> oğlum sesim gitti lan. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hepinize cidden şimdiden çok teşekkür ederim. Bu ultileyecek belli. Korkacak orayı. Korkacak orayı. Ama nereye kadar ultiledi biz bu oğlanı? Ölümsüzlüğüm hala var. Çok güzel. Kesemezler şu anda beni. 27'ye 20. Şu an var ya maç güzel geçiyor ya. Vallahi güzel geçiyor. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Ben size anlatmak istediğim pozisyon nasıl bir pozisyon? Böyle gireceksiniz. Atamayıp çıkacaksınız. Çıkmanız lazım. Hop kilimi aldım bitirdim. <laughs> Çok güzel. Kilimi almasaydım var ya oturur ağlardım. 10 numara 5 yıldız maç geçti ya. Çok sattım, çok öldüm farkındayım da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Devam edelim bakalım. MVP. My name is Khufra. Ver baba coşkuyu. 4 9.8 4 3 19. Eksi 12 yedik bedavadan. <laughs> Kardeşim ben vardım. Ya sen kaybedecektin ya ben kaybedecektim. Hepinizin eline sağlık uşak, şöyle vereyim. Ece Miyu, Nexus, Zeus. Bu neymiş lan? Mephisto. Hepinizin karşı sizin de elinize sağlık. Çok güzel maç geçti. Canlarım benim, videoya like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.